Size merhaba arkadaşlar, gelin kardeşlerim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben çiçeğim.
Merhaba biz.
Ben çiçeğim.
Bugün sizlerle beraber neyle oynayacağız? Göstereyim.
Top!
Top! Topla oynayacağız. Topla.
Korktum.
Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim.
Abla. Abla. Geçelim.
Arkadaşlar, Akif benim kulağımı çekti. Ama Akif zaten bir canavar. Onu da söyleyeyim.
Ben kulaklıkları çekerim. Kulak canavarı.
Hadi kardeşim. Hadi ortaya geçecek kişi Efe olsun. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim.
Ece geliyor.
Simon 4. Efe hala oradasın. Efe yakaladı. Ben geçiyorum. Ben geçtim oraya. Ben geçtim oraya çocuklar. Şimdi Akif'le ben geçiyorum. Ben en ortaya ben attığım için. Hadi geç Akif.
Sıfır atık.
Efe'ye bakacağım ben. At. Yakaladım. Yine Efe geçiyor.
Borun.
Ben geçiyorum yine.
Ben istiyorum topu. Top geliyor.
Aman aman aman. Kolları. Akif.
Ben değil.
Efe. Ben su içiyorum, siz devam edin. Ben su içip de geliyorum, siz devam edin.
Ece, Efe video kapat.
Ay, siz bana niye kışkırtma yapıyorsunuz? Gıdıklarım sizi. Arkadaşlar ben... Ay ama bakın bu kadar yeter, tamam mı? Videomuza acaba bu kadar yeter mi? İsterseniz yeter değilse oynayabiliriz.
Ama bölümünü de çekerim sizin için.
Ben suyumu alayım. Anne suyumu ver. Buradaymış. Ne oluyor Burada. Kavga etmeyin. Ortaya kim geçecek? Buraya bu sefer Akif alalım. Akif, buraya seni alıyoruz. Akif. Video kapatırım ben de.
Sinirlendim.
Şimdi buraya Efe geçiyor.
Götürüyorum.
Dur saniye.
Bak bak. Bak bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz üç kardeşiz. Ben kardeşlerimi de çok seviyorum. Videomuzu kapatalım mı? Videomuzu kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Buna kapatalım. Kapatıyoruz.